Biliyoruz ki devler gibi eserler bırakmak için karıncalar gibi çalışmak lazım. iki bin yirmi üç yılı da Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıl dönümüne ve Türkiye yüzyılına yakışır bir yıl olacaktır. Türkiye'yi dünyanın lider ekonomileri arasına yükseltecek dev projelerimizi devlet aklı ile planlıyor, dünyanın hizmetine sunuyoruz. Afyonkarahisar'da yirmi iki kilometre uzunluğunda ve yirmi altı metre genişliğindeki Afyonkarahisar-Şuhut Yolu açılışını gerçekleştirerek bu önemli güzergahta yüksek standartlı bir ulaşım tesis etmenin mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz.
Afyonkarahisar-Şuhut Yolu hayırlı uğurlu olsun.